Cümleten selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize iyilik, sağlık versin inşallah. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar. Arkadaşlar beni soracak olursanız biz bugün Gülağac'a geldik. Çamaşır makinesine bakmaya. Şöyle şuralarda size göstereyim. Abi bazaların fiyatı ne kadar?
Pazarın fiyatı 1500, tekler 1300 liradan başlar, 1500, 1700. Bazasına göre değişiyor.
Baza da alacağım da. O öteki tarafta boş oda var ya anne. Orayı çocuk odası yapacağım.
Tamam.
Önce şu çamaşır makinesini halledelim. Gel anne. Annemle geldim bu arada arkadaşlar. Anne bir selam ver haydi.
Selam, hayırlı Ramazanlar.
Halılar da güzelmiş. Bak şu halının deseni de benim halımdan. Ben evdeki derin dondurucumu da buradan almıştım arkadaşlar. Bayağı uygun fiyata veriyor. Benim evin ihtiyacı çok. Elektrikli süpürgem de bozuldu daha motoru yanmış. Bir de elektrikli süpürge alacağım.
Evet.
Yarın işe başlarsam gayrı oradan çalıştığıma da elektrikli süpürge alacağım. Bir de mikrodalga.
Çok iyi. Nerede başlayacaksın işine?
Bizim günlükler gayrı başladı. Ben günlüğe gidiyorum.
Öyle mi?
He.
Sen patates devlet alıyor geçen şeyde. Üst katta bak güzel koltuklar üst kattan çek.
Hadi gel çıkalım da bakalım. Gel anne.
Tamam görüşürüz siz.
Her şey var burada. Bu masaların fiyatı ne kadar ya abi?
Bunlar 1500, 1700, 2000 lira o civarda fiyatları.
Böylece iyi.
Ha, böylece takım.
Zaten böylece takım ya. Koltuk takımları
Koltuk takımları 4500 liradan başlar. Mesela bunlar hep şunlar yeni model, şu Chester'lar yeni model, şunlar yeni model.
4500.
Yani en uygunu 4500'den yukarıya doğru çıkar.
Hı. O zaman ben daha pahalıya almışsın.
Bilmiyorum ben sen kaç aldın da. Yani normal şunlar var.
Ben 7'ye aldıydım.
Evet.
Mesela şunun fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı 6000 lira.
Vallahi çok uygun bence.
Evet. Bizim fiyatlarımız uygun olur genelde. Çünkü Aksaray'daki yerlerin dükkan kiraları çok yüksek. Bir de şehirde pahalı ürünler.
Aynen öyle.
Öbür tarafta da var yeni modeller var. Bunlar hep yeni model. Bu sene sezon ürünler. Bak şu yeni sezon, şu ürün.
Şu.
Bak şu şu.
Benimki de bu tipten zaten.
Bu çok satar. Bu Nova devamlı satar. Şu yeni sezon. Mesela şurada şu iki model, şu yeni sezon ürün.
Şu ne, dolap mı?
He.
Bunlar yatak odası takımı. Öbür tarafta da var yatak odası takımları. Bak şu çok satar. Bu yeni model, yeni sezon şu.
Şu mu?
Evet. Bugün en çok satan takımlardan bir tanesi bu. Yine şu bak yeni sezon bu da.
Vallahi. Hadi gelin inelim aşağı.
Şu anda Altus Arçelik grubu. Servis sıkıntısı yok. Parça ucuz.
Abi yok da pek de dayanıklı değil ya.
Bak ben sana şunu söyleyeyim. Ben 30 yıldır bu işi yaparım.
Ben 13 sene oldu bak.
Abi
Arçelik.
Ha, Arçelik malı işte Altus. Ha.
Makine çalışıyor.
Evet.
Biz de 20 senedir hurda işiyle uğraşıyoruz.
Tezgahın altına koyuyorum. Su kaçırıyor. Neden kaçırıyor? Bir türlü bulamadım. Hortumlara bakıyorum.
Bak bak o zaman profil boş alacaksan profil al. Üreten bu.
Biz de ya Arçelik alalım ya boş.
Yani üretici hangi boş. Ne yapıyor? Yarısını alıyor, yarısını diyor. Yani şimdi şöyle yapalım o zaman. 4 taksit ödeyin. 4 taksit değilse şöyle yap abi. 1 lirasını falan öde, geri kalan
Bu çiçek açar mı ki?
Hangisi?
Bu çiçekleri çek hele gel.
Ya mümkün yok. Ya senin hakkın yok.
Gel kız, nasıl güzel.
3,5 milyar oldu ya. Şurada biz 2000, 2200 liraya satıyoruz.
Piyasa.
Burada dursa iyi. Şunu ben satıyorum bak, senin yanında baktım listesine. Kendin gördün bak. Kazandığın parayı da gördün yani.
Neye göre zamlanıyor, neye göre şey yapıyor kimse bir şey anlamıyor.
Ben bilgilerin girerim, servis oluştururum, yarın da salarım.
Tamam.
Ondan sonra garantisini al, yap, ne yaparsan şey yap yani.
Servis garanti uzatıyor mu?
Uzatır istersen. Adil'inki de bu makineden ha bak. Adil'e de bundan.
Belki
Sevdi. Bir ayın içinde hem kızı sevdi.
Ben şu bilgileri alayım.
Evet canlarım, biz makinemizi aldık. İnşallah benim için hayırlı olur. Güzel günlerde kullanırım.
Hayırlı olur inşallah.
<laughs>
İyi günler olsun.
Şu çiçek açar mı ki şu?
O lavanta stil alabilirsin o mesela.
Annem stil alacak herhalde çiçekten.
O lavanta, lavanta aslında çok iyidir o. Bak öbürü de biberiye tabii.
İyi mi bu?
Onlar hiçbiri boş şey değil.
Bunu
Evet, isim neydi?
Ayşegül Finans.
Ayşe.
Bismillahirrahmanirrahim. Daha düşerikti. Arkadaşlar ben çamaşır makinemi aldım. Şimdi de içerideki odama halı kestireceğim. Ona bakacağım. Bakalım bir güzel halılar var mı? Anne şuna bakalım, iyiymiş.
Uyuyor mu şeye kanepelere?
He. O aldığım şey halı arkadaşlar hiç kanepeme uymadı. Ben de sevmedim onu.
O zaman kestirme, bütünüyle al bunu ıcığını.
Nasıl bütünüyle?
Kız ortadan kestirince bu neye yarar kız?
Öyle olur mu? Overlock yapacaklar ya onun metresine göre. Bunlardan başka şey yok mu abi değişik? Şuna bakalım hele.
Bunlar kaçmışlar.
<clears throat> Metresi ne kadar bunların?
Ne? Ne?
Şu güzelmiş şu.
Şu mu?
Bunu böylece anca sığışır senin eve.
Metresine göre anne o. Daha makineye getirince ölçecekler ya.
Bunlar da yatak kız.
Hep satıyorlar bunu. Öteki oturduğum odanınki de zaten beyazlıydı. Onu da hiç sevmedim. Çabuk kirlenirdi. Hey aynen öyle. Halımıza da baktık canlarım.
Şu da iyiymiş şu böyle.
Hangisi?
İçine duran.
Seçtim ya aşağıdan.
Ben veririm. Çok severim çiçekleri.
Bu lavanta, bu kokusu güzel olur.
Hoş kokuyor lavanta diyor. <laughs>
Evet.
Sen çocuklar nerede ya?
Benim çocuklar evde. Melisa Medine var ya babamın yanındalar.
Tabii kökten çıkartayım diye
Ha, büyük kız.
He.
bakacağım da.
Tutar koklusunu ver de. Dua edeyim sana.
İnşallah.
Demiş koyunca hep çiçek.
Annemin ne kadar çiçeği var.
Al.
Daha hala gözü çiçekti.
Annemin annemin de öyle.
Çok seviyorum çiçekleri.
Evet. Bu lavanta kokuya bak onu. Çok güzel o.
Evet.
Sana bak biberiye vereyim.
Sağ ol.
Bu da çok güzel de.
O ne?
Bunu tutturabilir mi bilmem. Bu her devlerde var.
Sen
Bu biberiye.
Biberiye.
Bir renk aşılalım.
Ondan var.
Var mı?
He çok.
Bu hangi renk Zeki?
İyisi çiçek almaya gelmiş.
Pembe mi açıyor?
Hangi renk mi?
Bu bak burada üç renk var. Beyaz var, turkuaz var, bir de şey var. Pembe var.
Hadi gidelim.
Tamam ben onu da vereyim.
Ben böyle şey, yani bak şunlara hiç şey yapma, suya at tutar onlar Allah'ın izniyle.
Tamam tamam.
Annem stilleri de aldı arkadaşlar.
Yok burada bir çiçeğim var, bak bunu saklıyorum.
Hadi gayrı gidelim. <laughs>
Hadi sağ ol.
Bak bunun kokusu gibi hiçbir çiçekte koku olmaz.
Hı hı, daha aynı zaten stilini koparınca da koktu ya.
Evet yani öyle.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Halı halıyı sen beğendin. O halı da sana.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi anne gel gayrı.
Hayırlı kazancın bol olsun.
Evet arkadaşlar, biz işimizi hallettik. Anne çarşıya gidecek mi?
He.
Şöyle çarşıya doğru bir gidelim. O stiller şimdi pörüşür şeydi. Pazarda gezeceğim diye.
Poşeti
Neyse arkadaşlar. Pazara gidince görüşürüz. Pazara geldik arkadaşlar. Şöyle şuralara size çeke çeke gideyim. Anne şuradan bir şey alacak mı? Hurmanın kilosu ne kadar? 15 TL. Anne babam hurma alır. Yer mi alayım mı? Bir kilo alayım ben buradan. 15 TL. Şundan.
Kilosu.
He.
Şundan mı alacağım, şundan mı?
Şundan şundan, şu kabukludan koyma. Bu baharatlık da mı size ait? Buraya da oruç oruç size çekiyorum ya arkadaşlar. <laughs> Hakkınızı helal edin. Anne şu poşeti alsaydın. Hadi yürü. Niye şu taraftan gitmeyelim mi şu taraftan?
Git. Nereye gideceğiz?
O zaman yürü.
Şalvarlar
Hangi şalvarlar?
Vallahi dert oldun bana kurban ol.
35 TL.
İnceciymiş. Şunu aldım da. Sizden aldım herhalde.
Bunlar pekmez mi? Ama şunun şey rengi niye değişik?
Abla bunlar zeytinyağı.
Ha, zeytin.
Kendimiz üretiyoruz. Bunlar pekmez. Bunlar nar ekşisi. Şunlar salça, acı tatlı biber.
Bunlar da go sabun.
Domates de var.
Bunlar da go sabun arkadaşlar.
Aynen, bunları biz kendimiz yapıyoruz, el yapımı.
Kendiniz mi yapıyorsunuz?
Aynen. Kendimiz kesip kalıplandırıyoruz bunları.
Ha. Bizim köyde bunları pek satan yok. Gayrı onların şeysi kalktı moda.
Pul biber.
Hadi hayırlı işler.
Sağ olasın abi.
Bunlar da terlikler arkadaşlar.
Doğruyorsun Ahmet emmi.
Yine Fatih abinin tezgahına geldik arkadaşlar. Ne yaptın Fatih abi? Kolay gelsin. Vallahi ben de annemle pazara geldim de.
Allah.
Gel anne.
Hani hanımı yok mu burada?
Herhalde gelmemiş. Şunlar da nasıl iyiymiş.
İleyenler kaç ki? Kaçmış ileyenler?
Sormadım ki. Abi şu leğenler ne kadar?
Ufak ne kadar?
10 TL'ymiş. Gel. Bugün pazar o kadar pek şey değil arkadaşlar, kalabalık değil. Anne şunları da takın bak.
Neyler?
Şu kaseler. Şurada ucuzluk var ya, hadi oraya bakalım bir.
Terlikler kaç ki?
Ne yapacaksın şu tellikleri, dokmuşlar. Gel yazmalara bakalım şuradan. Yazmalar ne kadar?
Almadıktan sonra nesine bakacağım?
Niye almayalım? Bakalım da alırız belki.
Sıkıldım ya, daraldım. Bunlar kaç ki? 10 lira mı?
15 TL, 15.
15.
Sen misin Tuğba? <laughs>
Benim kaz niye yatıp duruyor çıkarmıyor dedim.
Abo. <laughs> Tuğba seninkiler çıkarttı mı?
Benim cücük fazla sana verdiğimin işi var. Hadi maskeler 10 milyon, maskeler 10 milyon. Yumurtaları anaç kazıyı yattı, 10 cücük çıkardı.
Niye yakışıklı?
İyi vallahi. Sana verdiğimin işi de ikisi de cücüğüydü geçen sene. O da patik. Ne bileyim bu da yatıp duruyor, o da patik diliyor.
Haydi tatlıcı geldi, simitçi geldi, mantarcı geldi.
Penyeler kaçın mı? Penyeler kaç oğlum?
Annem beğenemiyor benim gibi.
Şu da var bak. Şu da var.
Aynı mı hepsi?
O da aynı solar gibiymiş. Şu elindeki güzelmiş ya.
Şu mu?
He.
Bunun da paçası dar ama.
Annem de hepsine bir mana buluyor.
Dar değil dar. Ne dar?
Dar dar.
Bulaşık mı ki?
Ben ama.
Hangisini aldın şimdi, onu mu? Anneme şu şalvarı aldık arkadaşlar. Güle güle giyin anne. Hayırlı işler Zahir abi.
Vay adamın kralı, hoş geldin. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz?
Kolay gelsin, pazar olsun.
Tezgahını çekiyor mu?
Sağ ol anneciğim. Allah razı olsun. Eğer Ayşe de olmasa bizi kimse çekmeyecek.
Evet. Vallahi incilik, bir sıkıntı yok.
Allah şükür iyi. Oruç oruç da vallahi hiç gezilmiyor.
İyi canım, ne yapacaksın Ayşe? Her zaman senede bir ay.
Aynen öyle.
Hem vücut dinleniyor.
Çeviklerden çamaşır makinesi aldık da.
Kaça aldın?
Diyor.
Her şey 2,5, her şey 5. Buyurun buyurun buyurun.
Anne. Fazla oklağım yok diyordun ya, gel şuradan al.
Var var, aldım ben.
Abo. Bu kim ya?
Ucuzsa alalım.
Burada da ne alırsan 2,5 5'imiş arkadaşlar.
Devrim.
Şu servis tabakları ne kadar?
35 altı.
6 tanesi. Anne gel, şekerlik alacağım şuradan.
Her şey beş, her şey beş.
Burada da her şey 5 TL arkadaşlar. <laughs> Bekleyeceksin tabi.
Abla 2,5'a beşe, 2,5'a beşe.
Gel bak gel.
Her şey beş, her şey beş. Abla 2,5'a beşe, 2,5'a beşe.
Her şey beş abla.
Sudan ucuz vallahi.
Ne çekiyorsun kız?
Hı hı.
Seni hiç görmüyorum.
Hadi yürü.
Çorap çorap.
Şunlar da gofret bak.
Niye bacım?
Büyüğünü istedim ben, ondan büyüğünü verdim.
Kaçmış?
Yok karıştırma, sadece Nevşehir simidi olsun. Tamam.
Al ablam, al ablam al. Taze ablam her şey al.
Ne?
Domates var mı evde?
Al domatesini al.
Ne kadar kilosu?
5 lira. 5 aldık 5'e veriyor.
Lahanalar ne kadar?
Lahana da sana 7 lira. Koca koca lahana.
7 lira.
Meyveler de çek, meyveler de çek.
Çekiyorum amca.
Buyurun buyurun. Bak hele dayı onu poşete koy. Büyük biber 15.
Biberin kilosu ne kadar amca? Ne kadar pahalı.
Tam tatlı biber. Haftaya buraya gel yenge.
Ne yapıyorsun? Salatalık mı alıyorsun?
5 lira yenge. Ne domatesmiş be? Nerede getirdin be adam?
İftarda yiyelim.
5 lira.
Salatalık, patlıcan, biber.
İftarda yiyelim diyor. Bir bakın. Bu iki mi?
1,5 yenge, 12.
Al. Al al şuna bak 5 lira.
1,5 kilo. 2 kilo hala. Al hala. Ver baba, ver baba, ver baba, ver baba.
Şimdi kırmızı bunlar.
Ne kadar amca onlar?
15 lira.
Ha. Tezgahını koymuş da nereye gitmiş? Dur amca bir geçeyim.
Geç.
Geliyorum.
Kaçmış çiçek?
15 TL diyor. Hadi gel gidelim. 5 kilo 10 TL diyor.
Ustalar kaçmış?
7 var, 5 var, 2 var.
Sen poşetlerin yanında dur. Ben bakayım geleyim. Bir BİM'e girip çıkayım arkadaşlar.
Vanilin arka tarafta abi, tam şu arada. İrmiğin yanında. İrmiğin yanında.
Arkadaşlar biz alışverişimizi yaptık annemle. Şimdi otobüs bekliyoruz. Otobüs gelsin evimize gideceğiz. Daha biz gitmeden çamaşır makinesini de götürürler eve. Çamaşır makinem gelecek arkadaşlar. Eve bugün. Herhalde ya yarın ya da pazartesi gün servisi bağlamaya gelirmiş. Biz gitmeden gelmeseler bari. Neyse canlarım, eve gidince görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz alışverişimizi yaptık geldik canlarım. Çamaşır makinemi de aldım. Gerçekten çok sevindim, çok mutluyum. O çamaşır makinesi bana bir izleyicimden hediye canlarım. Ona buradan çok çok teşekkür ediyorum. Kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Allah'ım o beni sevindirdi. <clears throat> Allah'ım da onu sevindirsin inşallah. O bana bir verdi. Kurban olduğum Cenab-ı Mevlam da ona bin versin inşallah. Şöyle bir bakalım arkadaşlar neler almışız. Bugün fazla bir şey almadım canlarım. <clears throat> Bir de bu arada ben Avon ürün satıyorum arkadaşlar. <clears throat> Sipariş vermiştim 3-4 gün önce, ürünüm de gelmiş. Şöyle bu nişan bohçası diyorlar arkadaşlar. Bugün geldi. Şöyle içinde kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ürün var. Bu 125 TL arkadaşlar. Bana ulaşmak isteyenler Instagram'dan bana yazabilirler arkadaşlar. Şöyle bir bakalım neler almışız. Şöyle yoğurt aldım canlarım. Yumurta aldım. Gerçekten bizim evde yumurta çok yeniliyor. Şöyle bir hurma aldım. Şöyle 10 tane simit almıştım arkadaşlar. Yarısını anneme verdim. Şöyle bir krem peynir aldım. Ayhan Azat'a şöyle atıştırmalıklardan aldım. Melisa'nın Ayhan Azat'a. Şunu da annem attı içinden. Şeyde, Bim'de annem attı. Antep fıstıklı diyor. Salam. Çayın yanına şöyle <clears throat> kremalı bisküvi aldım. Ben böyle şeyler çok seviyorum çayın yanında. Bir de şöyle krema kaymak aldım arkadaşlar. Ayhan! Ayhan mı alıyor içeri? Şöyle yine <clears throat> kremalı şey aldım. Bisküvi. Ayhan Azat'a şöyle <clears throat> süt aldım. Süt çok çok gidiyor arkadaşlar. 3 tane süt aldım Ayhan'a. Şöyle. Şöyle bir tahin aldım. <clears throat> Şöyle bir tane tavuk aldım. Şunu göstereyim. Evimizde marul falan vardı arkadaşlar. Meyvemiz vardı. Meyve almadım. <clears throat> Sadece domatesinden biber aldım. Bir poşette annemgilde kalmış. Kabak falan almıştım. Poşetimizin biri annemgilde kalmış. <clears throat> Bugünkü alışverişimiz de böyle oldu canlarım. <clears throat> Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.